Yaklaşık 1,5 ay süreden sonra gençler yeni video çekmeye başladım. Yani bu defa gençler Minecraft P değil gençler, yani Minecraft P değil. Clash of Clans çekeceğim gençler bugün. Bugün ne yaparız hiçbir fikrim yok açıkçası, var mı büyülerim? Bakalım hazır mı? Orada değil. Ben gençler ben onu bir ara bıraktım. Sonra bu yan köy güncellemesi geldi. Sonra ben başladım açıkçası. Yan köyde biraz saldırı yapacağım gençler. Sonra da diğer köyde saldırı yaparım. Ana köyde daha doğrusu öyle diyeyim. Yani nereden dalsak nereden dalsak. Valla ben direkt yüzde toplayacağım ya. Yani hiç uğraşamıyorum. Direkt yüzde toplayacağım. Savaş makinem 5. Makine ne bu? Savaş makinem 5 arkadaşlar. Biliyorum böyle yapmam çok kötü bir hataydı ama olsun yani. Direkt maksat zaten. Yani zaten şu ezici no, savaş makinesi zaten direkt bitirir diye düşünüyorum. Al işte duvara dönme kardeş. Ya o duvara dönüyor ya, beni sinir ediyor ya. Kanka bari duvarı yık lan, niye <laughs> ayrılıyor? Oyun böyle saçma sapan işte arkadaşlar. Cidden böyle bug mı diyeyim, saçmalık mı diyeyim, mallık mı diyeyim, artık ne diyeyim ya. Alın onu. Alın o barbarı da. 9 level okçusun. Anam. Tabii ondan ya. Bundan sonra gençler bakalım zafer mi alacağız? İzleyelim bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Yenilgi. Yenilgi aynen. Aynen %2 yıldız almış adam, helal olsun. Burada var mı? Yapabileceğimiz bir şey. Etrafa falan bakıyorum, yok. Hemen bir savaş yapalım. Çok güzel köy. Basit bir köyden ama almadım. Bakalım. 5-6'dan daha arayacağım gece bulamazsam şey yapacağım yani. Güzel bir köy. Kara iksini alabilir miyim lan ben senin? Alamam. Zaten ben şu an köpek gibi kara iksir lazım arkadaşlar. Çünkü Barbar Kral'ı da 3'e vereceğim. 5'e kadar vermem gerekiyor yani. Abi bak köy binası 8'sin. Neredeyse hiçbir şeyin basmamışsın. Aynen bir şeyleri basmış. Okçu kulesi, büyücü kulelerini falan basmış. Topları da basmış 5-6 hepsini. Şeyi vermemiş ama neydi onun adı? Yani kara iksirin az. Ben buna dalarım.
Şarjım 15. Çok güzel. Şarjım. İşte bu arada barbarınız yoksa ve barbar kralınız ve okçu kulesiniz varsa işte böyle bir taktik yapabilirsiniz. Buna vurmadıkları için gençler böyle, yoksa bir koysalar var ya buna. Öldürür bunlar yani, köpek gibi bir şey bunlar. Abi bakar mısın ya? Çok pis vuruyorlar. Bu arada gençler ben iki kırdım beni be. Bu arada sen köyün 8 misin? 8'sin. Arkadaşlar şuraya hemen şifa at. Ben de şöyle bırakacağım hepsini de. Hı. Ben de arkaya müzik koyayım mı istiyor musunuz yani? Onu da söylerseniz sevinirim. Yorumlardan. Bakalım. Daha nasıl bir saldırı yapabiliriz? Şu barbar kralın arkasına şöyle, daha doğrusu önüne şöyle hemen atalım barbar okçularımızı. Barbarlarımızı, ay kafam karıştı. Hocam. Ben buraya şöyle bir şifa atarım. Bakalım nasıl. %50 alamayacağımız kesin ama adamın 200 kare iksirini aldım. O benim için bir avantaj. Şu an gençler ben aldım 10 kare iksir 5000. 5000 kare iksiri sana da gençler barbar kralı 3'e vereceğim. Ya hocam okçu kulesi varken sen niye gidiyorsun da iksir toplasın deposuna dalıyorsun ya? Çıldırıyorum. Oha bu yeni mi gelmiş? Oha ben bunu ilk defa görüyorum. Bu ne lan? Oha ilk defa görüyorum. Arkadaşlar Clash of Clans'ta böyle bir şey var mı lan? Oha! Şu an ben şok. Şok oldum. Bu arada adam yenmişti zaten bizim. Yani yenildi. Galibiyetlerimiz de var gençler. Ödüller falan var işte. 2200'e çıkmak istiyorum. Düştüm. Yani pek iyi oynadım söylenemez. Yakında çok klasik köy düzeni içeceğim. Tövbe tövbe. Ne yapıyorsunuz oğlum dışarıda? Arka taraftan gireceğim. Ben direkt böyle giriyorum hocam. Tesadüf yani. Sıkıntı yok. Direkt duvarlar deliyor arkadaşlar. Şu altın 10 level şeyler müthiş ya. Bu arada bizim hemen şeyler eridi ya lan. Ha tamam işte pardon. Hocam modu var yık. Nereden attın? Al onu da. Okçu var mı içeride? Var. Hemen basalım artık. Bunu da. Ok. O zaten şu an 2 yıldız geldi. Garanti 2 yıldız gelir. Bence.
Çok güzel arkadaşlar. 300 var. Bir tane, ay iki tane okçumuz kalmış bakayım. Yani iki tane okçu var. Şu eziciye giderken kullanacağım ya. Kullanacağım çünkü arkadaşlar onu ikinciyi vurdurtma. Kanka ikinciyi vurdurtma işte be. Aslında hava saldırısı da yapabilirdim. Ama 257 bence fena bir sonuç değil. Zafer mi değil mi bakacağım. Yok, zafer değil. 3 asla vermedi arkadaşlar. Bugüne kadar 3 vermedi bu köy seni. <laughs> Verecek gibi de gözükmüyor yani. Ben arkadaşlar şurada hemen bir köy düzeni. Ne köy lan? Ben burada bir köy düzeni yapıp geliyorum arkadaşlar. Çok klasik bir köy düzeni. Bir dakika oğlum. Ben şu köy düzeni yapayım gençler. Sonra geleceğim. Bu arada arkadaşlar klasik dedim de ben klasik yapmayacağım bu arada. Çok tuhaf bir şey yapacağım. Ben bakalım tutacak mı tutmayacak mı, önemli olan şey o. Belki gençler hani hiç istemediğim bir şey de benzeyebilir, hiç emin değilim. Yani ben yapayım geleyim gençler. Hızlandırabilseydim, hızlandırmayı bilseydim gençler hızlandıracaktım ama onu da bilmediğim için yapamıyorum. Şöyle mi yapsak? Neyse ben yapayım geliyorum. Evet arkadaşlar çok poktan bir şey yaptım. Yani alttan da girse troll var, üstten girse troll yok ama ekleyeyim. Okçular almasa cidden birazcık zorlayacağımı düşünüyorum. Şu bombaları şöyle yapayım. Bayanlar da hala birinci seviye, hiç geliştirmedim. Şunu buraya koymamın sebebi arkadaşlar adam atıyorum. Şöyle yapayım mı? Evet. Şimdi arkadaşlar bunlar eziciye çağıracak arkadaşlar bunu yani. Şu okçu burada eğer kalırsa, okçu da seçemiyorum ki. Neyse işte arkadaşlar o okçu orada kalırsa direkt ona gelecekler. Bu arada bu da biteli bayağı olmuş. Şarjım kaç lan benim? Bu arada internet cici bizim. 8. Bu ne anasını satayım? <laughs> Allah'ım ya. İnternet varsa bir savaş yapalım. İnternet yok gözüküyor şu an. Anlamadım. Ben tabii ki buna üstten gireceğim. Neyle? Bu şekilde. Ben bir tanesini önüne atacağım. Arkadaşlar görüş sadece okçular etkiledi. Yani böyle bir taktik de yapabilirsiniz istiyor iseniz. Ve bence de yapın açıkçası. Çünkü benim bayağı çok hoşuma giden bir taktik bu. Yani o zaten devleri alır mı? Çünkü bombacı ne zaman içeriye doğru gidecek? Bak daha yeni gidiyor hocam. Çıldıracağım ya. Ulan okçular öldü, sen gitsen mi?
Video geliyor mu ses bilmiyorum ama. Aa, bu arada Türk'le karşılaşmışız. Haberim yok oğlum. Hocam bak şuradan atıyorum. Şu köy binasına daha yakın. Ama satayım sen gidiyorsun şuradaki savunmaya gidiyorsun ya. Söveceğim ya. Lan hadi lan. Hadi. Bakalım en azından biraz daha izledim. Hocam şuna gel şuna. Ne ona gidiyorsun ya? Teslim ol. Bakayım. Vallahi de zafer. Nereden daldın çok merak ediyorum. Bir dakika dur. Dur dur dur. Alttan mı daldın lan Keko? Zaten buraya barbarla nereden sıkıntı çıkarttır? Ha, yüzde toplam demiş. Aa, şuraya yol açacak sıra akıllı çocuk. Bu arada işte fırını aldım. Geçer geçmez direkt Ezgi aldım. İkiye bastım, sonra fırını aldım. Bunu yaşa burada yer kaldı. Bayağı <laughs> bunu koyuverdim buraya. Siz bakın şimdi arkadaşlar. Bak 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 bak. 3. Şu fırının yararına bakın arkadaşlar. Uy! Abi adam trole denk gelmiş. Ben bombayı nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Geçen istiyorsanız sen de kullanın. Cidden şu diye bomba aşırı işe yaramış. Abicim. Son savaş burada. Bundan sonra yaşar şuraya bakalım bir ordumuz var mı ya? Ha, ordumuz varmış. Ne ara ordu çıktı lan? Vallahi bak ben burada düzen yaparken de şey çıkmış. Baya güzel ya. Bakalım. Şimdi burada bundan bir saat 2 saat sonra Minecraft videosu çekeceğim. Daha doğrusu atabilirim. Söyleyeyim yani. Bu arada gençler Minecraft Minecraft'ta gençler, Minecraft Pocket Edition'da yapmamı istediğiniz şeyler var mı? Hani söylerseniz sevinirim. Video 11 dakika olmuş, oha. Yeni fark ettim. Hemen bu savaşı da yapalım, bitirelim. Yani şarjım alarm verecek. Bakalım. Müsait olursam belki gençler. Oo 6. Hemen biz köyü bulmam lazım. Yoksa gittim. Gittim yoksa.
Kapı, arkadan kapı sesi gelmiş olabilir. Hocam ama ben normal buraya doğru ya. En azından şunlar için bari. Bunları da kullanmışım. Bakalım maçın şurası sonunda vesaire. Şurada var. Kara iksiri de bin ha, az değil yemin ederim. Oha, biz bayağı okçu harcamışız. Oğlum burada nereden baksan bir 30 tane var. Oo, bizim barbar kalmış. Hocam geçmiş olsun da. Ha, ters kötüleşmeye başladı. Hemen şuraya atalım. Oy, şarjım 5. Hocam hemen bitirin, hemen bitirin, hemen. Öfke attım. Sağlık attım. Sağlıkla büyüsünler diye ama işe yaramayacak. Şu okçular lütfen yukarıya gidin be. Beni seviyorsanız yukarıya gidin okçular. Hadi be. Video orada yarıda kesilebilir. Söyleyeyim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Vur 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 vur. Tüh, öldüler. Neyse arkadaşlar, ben burada hemen videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı ve video hala like atmayı da unutmayın. Bay bay.